Sence bu kutuların içinde ne var Peppa?
Bilmem ki. Açıp bakalım.
Hadi açalım.
Çok merak ediyorum.
Merhaba Peppa, merhaba George. Demek kutuları buldunuz. Hadi onları birlikte açalım. Buradaki iki kutuyu da alalım. Ben içinde ne olduğunu çok merak ediyorum.
Çok merak ediyorum ben de. Açıp bakacağım.
Hı? Bu bir harf.
Bir K harfi.
Acaba benim kutumda ne çıkacak? Hı? Bana da bir E harfi çıktı.
K, E. Acaba bu iki kutuda ne var? Ben de bunları açayım. A harfi ve L harfi. K, E, A ve L.
Bu harflerden ne oluşuyor?
Biraz harflerin yerlerini değiştirelim. A'yı çıkarırsak kel, bir anlam ifade etmiyor. E'yi çıkarırsak kal. Bu da bir anlam ifade etmiyor. Ama E harfini de kullanırsak kale.
<gasps> Harflerin hepsini kullandığımız zaman kale kelimesi oldu.
Yani bu demek oluyor ki kaleye gidiyoruz. Hadi Peppa.
<laughs> Hadi.
Acaba onları kalede ne bekliyor?
İşte kaleye geldik.
Oh. Peppa sen burada bekle, ben içeri girerim.
Dikkatli ol.
Hı hı. Bak Peppa, içeride ne buldum?
O halde bunu Ayşe'ye götürelim. O ne yapacağımızı bilir.
Haklısın.
Ayşe, Ayşe, bak kaleden bunu bulduk.
İnanamıyorum Peppa. Bu bir yapboz. Şimdi anladım. Bu yapboza eksik olan harfleri koyacağız. Eksik olan harfler de kutudan çıkanlar. K harfi.
Buraya A harfi. Alfabenin en başındaki harf. L harfi. İşte burada. Ve son olarak E harfi. Harika. Yapboz tamamlandı.
Vay be, şimdi bütün yapboz tamamlandı. Bu güzel ve eğlenceli bir oyun.
<laughs> Evet Peppa'cığım. Arkadaşlar hoşça kalın.
Hadi yıkıp bir daha yapalım mı?
Hadi yapalım.
<laughs>